Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Uzun bir aradan sonra böyle kamerayı karşıma alıp konuşunca, daha doğrusu kamerayı açınca bile bir bocaladım. Çünkü gerçekten uzunca bir süredir kameraya karşı hiç konuşmuyordum. Bu yüzden şimdi böyle açınca bir ufak bocaladım demiş olduğum gibi. Açılışı bile nasıl yapacağımı az önceden beridir düşünüyorum. Hatta dünden beri. Yani video çekmeye karar verdiğimden beridir ki acaba nasıl giriş yapacağım diyorum. Hani ne diyerek başlayacağım? Çünkü bildiğiniz üzere uzun bir zamandır burada yoktum arkadaşlar. Çok merak ettiniz, çok sordunuz, çok mesaj attınız, çok ilgilendiniz. Büyük bir alaka gösterdiniz. Gerçekten hiç beklemediğim bir olumlu yönde dönüş aldım. Gerçekten hepinize buradan öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Hiçbir açıklama yapmadan önce, yani kafamda her şeyi toparlamadan önce ilk olarak bunu söylemek istiyorum. Gerçekten burada insanlar böyle bir hani gireyim boş zamanımı değerlendireyim, seyredeyimin dışında bir aile kuruyormuş. Bunu anladım. Bir arkadaşlık, bir dostluk, bir samimiyet kuruyormuş. Gerçekten buna bir kez daha şahit ettiniz beni. Sizler ettiniz. Yani ben bu şekilde olduğunu bilmiyordum açıkçası. Ve insan gerçekten buraya girdikten sonra bırakmak istemiyor, ne olursa olsun. Çünkü gerçekten burada birileri olduğunu biliyor. Ben video çekerken hani böyle düzenli bir çekme döneminde hani video çek at, video çek at, gelen yorumlara işte günlük yorumlara cevap ver falan. Hızlı bir dönemin içindeydik ve bu samimiyetin o kadar farkında değilmişim aslında. Nasıl ki 1,5 aydır burada yokken beni Instagram DM'den mesaj atıp hatta görüntülü arayıp iyi olduğumu soran insanlar olduğunu gördükten sonra, yani hiç kullanmadığım Facebook hesabımdan bile, tabii YouTube yorumlarını hiç saymıyorum. Oradan sürekli nasılsın, neredesin, seni çok özledik, işte iyi misin, en azından iyi olduğuna dair bir şeyler söyle diyen insanların olduğunu görmek beni gerçekten hem motive etti hem de buraya daha bir bağlanmamı sağladı. Burası kesinlikle bence sadece sanal bir platform değil. Kesinlikle bu şekilde görmeyin. Yeni başlamayı düşünenler için de bunu söylüyorum. Burası gerçekten çok samimi bir yer. Hiç tanımadığın bir ülkede, yani başka bir ülkeden bile bana mesaj atan oldu. Ve yani öyle çok büyük bir kitleye de sahip değiliz. Şu anda 2300-2400 kişi vardır maksimum.
Ona rağmen bu kadar bağlılık gerçekten beni hem duygulandırdınız, hem onure ettiniz, hem de gerçekten çok sevindirdiniz. Yani ne diyebilirim? Gerçekten iyi ki varsınız, iyi ki buraya girmişim diyorum. Öncelikle bu teşekkürü size borç bildiğim için, beni 1,5 aydır video atmadığım halde hala takip edip mesaj atıp merak ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum ve hepinizi ayrı ayrı öpüyorum. Bu arada hemen şöyle şuraya bir yere de bırakayım sosyal medya hesaplarımı. Bana buradan ulaşamadığınızda Instagram hesabımdan, Instagram'dan ulaşamadığınızda da YouTube'dan muhakkak ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere cevap vermeye çalışıyorum. Şimdi süreçten kısaca bahsedeceğim arkadaşlar. Çünkü gerçekten hatırlayıp kendimi de o moda sokmak istemiyorum. Bir an önce hafızamda o günleri böyle silip atmak istiyorum diyebilirim. Burada son videoda, belki de son video atmadan, yani sonuncudan birkaç önceki videolarımdan birinde şöyle bir kelime kullanmıştım size. Ya çocuklara çok dikkat edince hani sakınan göze çöp batar derler ya, öyle bir durum mu oluşuyor acaba demiştim. Çünkü Lina'yı böyle hastalanacak gibi hissediyorum demiştim. Biraz üstüne gelmiş gibi olacak belki ama bu videoyu çektikten 2 gün sonra Lina hastalandı. Ve Lina 1,5 senedir hiç hastalanmamıştı arkadaşlar. 1,5 sene sonra hastalandı ama gerçekten böyle süründürdü yani, öyle söyleyeyim. Hem çocuk mahvoldu hem bizi mahvetti. Böyle bir şey yoktu yani, size anlatamam. Yani böyle bir nasıl anlatsam size. Lina zaten çok aktif bir çocuk. Bunu zaten videolarda sizler görüyorsunuz. Ben sizlere aksettiriyorum yeri geldiğinde. İnanın yani böyle görenler şeyde 3-4 çocuğa bedel falan diyor yani. Aşırı aktif. 2-3 kişi ilgileniyoruz. Yani sürekli annemlerdeyim. Çünkü annemlerle böyle diyorum ki biraz baksanız ben dinlensem. Öyle bir çocuk Lina. Ve bunun üzerine bir hastalık eklenince, çocuklar hastalandığında ekstra huysuz olurlar. Bunun üzerine bir hastalık eklenince ekstra kötü oldu. Ve ben işin bu kısmında hiç değilim. Çocuğun o kötü hali, hemen başlıyorum anlatmaya. Sizlerin de aklında bulunsun en azından. Nereden kaptığını kesinlikle ve kesinlikle bilmediğim bir mikrop kapmış arkadaşlar. Çünkü ben Lina'yı zaten pandemi var. Bu pandemide bu izole ve pandemi Covid dönemi sürecinde hiçbir şekilde zaten dışarı çıkarmıyorum çocuğu. Yani bir market, bir bakkal, bir parka bile götürmüyorum ki ben hamileyken parkların önünden geçtiğimde hep şey derdim işte Lina doğunca işte sürekli gelirim. Çünkü yeğenlerimi hep götürürdüm. Hep parklara giderdik birlikte. Hani şey diyordum, kendi çocuğumu da herhalde sürekli parka götürürüm diyordum.
Parka bile götürmedim. Yani o salıncağı böyle tutmasın, o kaydırakta ellerini sürmesin ya da işte daha yeni yürümeye başladı, işte yürürken sendeleyip ellerini yere sürmesin falan. Hiç böyle parka, markete, bakkala, oraya buraya götürmüyordum. Bir markete götürüyordum. Onda da ellerini hiçbir yere kesinlikle sürdürmüyordum. Yani kanguruya takıyordum. İnanın bebek arabasına bile götürmüyordum ki ellerini bir yere sürmesin. Her neyse işte olacağın önüne geçemiyorsunuz ne yazık ki. Yani şöyle söyleyeyim, biz tedbirimizi almakla yükümlüyüz. Takdir Allah'ın. Yaşayacağımız varmış. Bir mikrop kapmış arkadaşlar ve Lina hastalığı çok belli eden bir çocuk değil. Mesela normalde bebekler, çocuklar hastalanınca böyle bir halsizleşirler. Lina'da hiç öyle bir şey olmadı. Hareketliliği, her şeyi hala devam etti. Bu yüzden biz de hiç hastaymış muamelesi yapmadık kendisine. Normal yaşamımıza devam ettik. Meğersem boğazı iltihaplanıyormuş o sırada. Sonra bir anda ben sizlere temizlik videosu çekmek için eve geldim. Çünkü evde büyük bir temizlik vardı. Ben de bunun videosunu çekiyordum. Lina da annemdeydi ve bana şöyle dedi. Öksürüyor dedi. Bayağı bir öksürüyor. Allah Allah dedim. Hani normalde sabahları kalktığında bir iki kez öksürüğü var. Evet ama hani niye bu kadar öksürüyor? Ondan sonrasında akşama kadar bir bekleyelim dedik. Akşamüstü abla bizdeydi temizlik için. O eve gitti. Ben de anneme gittim Lina'nın yanına. Hiç halsizlik yok. Sadece öksürüyor diyorum ya size. Yani öyle çok fazla işte böyle hastalık belli eden bir çocuk değil. Ondan sonrasında akşamüstü yemeğini yedirirken tabii yemiyor. Bir anda bir ateş çıktı. Bir anda. Ve bir anda onun ateşini 38 görünce hani direkt Calpol'e başladım. Doktorumuzu aradık. Doktorumuz yönlendirdi. Bir Calpol ver bakalım ama diş olmadığından emin olduk. Çünkü Lina'nın 1,5 yaşına kadar ateşi sadece diş için çıktı arkadaşlar. Dişten olmadığını anladım. Hani böyle içgüdüsel olarak onu hissettim zaten. Ondan sonra o geceyi zaten sabah ettik. Çocuk uyumadı, kustu, mahvoldu, ağladı, kızardı. Ya yaşadığımız şeyi size anlatamam. Zaten annemdeyiz o ara. Ondan sonrasında sabah oldu. Sabah eşimle, annemle birlikte hemen aldık, kendi doktoruna götürdük. Doktor dedi ki bu çocuk bu mikrobu nerede kapmış? Yani boğazı bembeyaz. Hani antibiyotik için test yapılıyor normalde bizim doktorumuz. Hani antibiyotik verelim mi vermeyelim mi? Bir beta testi var. Doktorumuzun sayfasını merak ediyorsanız söylerim, ona da bakabilirsiniz. Zaten tanınmış bir doktor. O antibiyotik kullanmak için normalde test yapan bir doktor buna teste bile gerek yok dedi. Yani bunun direkt antibiyotiğe başlaması gerekiyor dedi. Ve biz Lina ile böyle bir hastalık sürecine girdik. Zaten huysuz olan çocuğum. Size videoları koysam inanamazsınız. Ağlama krizinden başka hiçbir şey yapmıyordu. Yani tüm günümüz ağlamakla geçiyordu ve 24 saat içinde 1 saat uyumadı. Yani öyle söyleyeyim size, 1 saat uyumadı. Sadece 15 dakika boyunca kucağımda uyuduğunu hatırlıyorum. Böyle. Başka da uyumadı.
Lina'nın hastalığının 4. günü falan annemde kalıyoruz ve Lina'da hiçbir iyileşme belirtisi yok. Ne antibiyotik etki gösteriyor, ne ateş düşürücü etki gösteriyor, ne ağrı kesici. Çocuk sadece ağlıyor ve biz eşim, annem, babam, ben 3 gün içinde sadece 2 saat, 3 saat falan uyumuşuzdur. Ondan sonrasında 4 gün sonra akşam babam işten geldi ve hapşurup öksürdüğünü gördük. Ateşi var ve direkt hani babam çünkü kronik bir rahatsızlığı var. Kalp hastası, tansiyon hastası. Bypass ameliyatı geçirdi, açık kalp ameliyatı oldu babam. Kalp kapağı değişti, kalp damarları değişti falan. Yani kendisinin Covid olmaması için bütün önlemleri had safhaya çıkarmıştık. Annem, ben çok dikkat ediyorduk. Eve kimseyi almıyorduk. Kapı kulplarını bile tutmuyorduk. Dışarıya eldivenle çıkıyorduk. Sirkeli sular, zencefil, her şey. Yani bu aklınıza gelebilecek her şeyi hala marketten aldığımız poşetleri eve sokmayıp içinden aldıklarımızı çamaşır sularıyla yıkayıp dolaba, buzluğa, mutfağa öyle yerleştiriyorduk. Öyle bir dönemde hani babam öyle bir hastalığa yakalandı. Yani öyle söyleyeyim. Böyle önlemler alırken babamı öyle öksürürken falan gördük. Babam kendine bunu konduramadı başta. Acaba Covid misin dedi annem kendisine. Hayır ya değilim falan dedi. Çünkü babam her sene Mart'ın o zamanlarında bir böyle gribal bir enfeksiyon geçirir. Sonrasında gitmek istemedi doktora. Biraz bekleyeyim geçer dedi. Hayır dedim, beklemeye hiç gerek yok. Gidip bir testini yaptıralım. En azından sonucu biliriz. En azından kafamız rahat eder. Hani yoksa da deriz ki tamam gripsin. Böyle geçirelim. Sonrasında hani ben şöyle düşündüm. Çünkü hepimiz bunu düşündük. Lina hasta. Lina orada kalıyor. Lina'dan babama geçti. Biz böyle düşündük. Ama Allah'ın işi içimizden bir ses gidin. Hani hastaneye gidin dedi. Ve arkadaşlar biz hala anlatırken tüylerim diken diken oluyor. Çünkü kronik hastalıklar biliyorsunuz ki kronik hastalığı olan kişiler risk grubunda sınıflandırılıyor genelde. Yüksek risk grubunda. Ondan sonra biz gittik evimizin yakınında bir hastaneye Covid testi yaptırdık. Akşam saat 9-10 civarı falandı. Bu sırada babama bir serum takıldı. Hani rahatlaması, o geceyi rahat geçirmesi için. Babam serumunu yedi. İlaç yazıldı. Biz çıktık eve geldik. Sabah ben bu arada annemlerde kalmaya devam ediyorum. Çünkü Lina sadece ağlıyor. Eve gelmek istemiyor. Eve adımını bile atmak istemiyor. Zaten burada canı sıkılıyor. Bir de o hastalığıyla buraya getirsek iyice durumlar karışacak.
Oradan annemdeyiz biz tekrar. Ondan sonrasında sabah 10.30'da babamın Covid testinin pozitif çıktığını öğrendik ve gerçekten o an dünya başımıza yıkıldı diyebilirim. O an yaşadığım korkuyu, endişeyi, şüpheyi, üzüntüyü, siniri ya size anlatamam. Yani o an yaşadığım duyguların hiçbirini size şu an aksettirmemin mümkünatı yok arkadaşlar. Belki size basit gelecek. Burada belki Covid'i hala hafife alan insanlar vardır. Sakın almayın. Gerçekten sakın almayın arkadaşlar. O kadar zor bir süreç ki yani o pozitifi öğrendikten sonrası gerçekten hayatımızın en, Allah daha beterini yaşatmasın ama en zor günleriydi. Babamın pozitif olduğunu öğrendik ve bunu öğrenir öğrenmez telefonlar geldi ve evimize Sağlık Bakanlığı'ndan biri geldi ve bize haber vermeden geldi. Ben evdeyim, annemlerdeyim, Lina orada, babam orada. Yani ve hemen isimler, soy isimler alındı ve biz 10 günlük karantinaya girdik. Lina hasta, ben doktoruna kontrole bile götüremiyorum derken günler böyle geçmeye başladı ve çok zor günler geçirdik. Zaten anlatamam yani burada hani neler yaşadığımızı o anlarda size anlatmam mümkün değil. Ondan sonrasında 2-3 gün böyle geçti. Lina'nın hastalığının 6. 7. günü falan Lina'nın ateşi düşmüyor. Yani ısrarla düşmeyen bir ateş. Doktorunu arıyorum ve diyorum ki hani ateş nasıl düşmez? 6 gün oldu. Adam kendisi de buna şaşırıyor. Sonra hiç fark etmemişiz. Üstünü değiştirirken bir anda üzerinde böyle komple islik olduğunu fark ettim vücudun. Eğer o resimleri silmediysem buraya bir yere koyacağım. Bütün vücudun isilik olduğunu fark ettik arkadaşlar. İsilik gibi de değildi. Kırmızı bir sürü tüm vücudunu kaplayan benek benek bir vücut var karşımda. Ve şok oldum. Sırtı, bacakları, işte bezinin oldu her taraf ya. Her taraf, poposu, her tarafı, boynu. Ama yüzde yok. Boynunu da kapladı son gün. Ve biz o an onun da 6. hastalık olduğunu öğrendik. Aklınızda bulunsun yeni anneler, anne olacaklar. Ben de bilmiyordum bunu. Böyle çok mikrop kaptığında geçirdiği ateş sonrasında vücut 6. hastalık geçirebiliyormuş. Eğer çocuk ilk defa böyle bir şey yaşadıysa. Lina ilk defa böyle bir hastalık geçirdiği için, daha doğrusu ilk defa mikrop kapıp hastalandığı için vücudu hastalıktan sonra bir 6. hastalık geçirdi. Bu sırada da babamın Covid'inin de 2. 3. günü falan. Sonrasında babamın 2-3 günü sadece böyle normal gribal bir belirtilerle geçti. 4. 5. günden sonra nefes alamamaya başladı. Yani konuştuğunda Derin nefes alamamaya, böyle hani nokta koyana kadar konuşamamaya falan başladı. Öksürüyor. Yani işte ne yapayım, iyiyim, <laughs> böyle konuşma devam etmiyor yani. Hapşuramıyor. Derin nefes alamıyor ve biz bunu fark ettiğimizde babama dedik ki baba bir doktora gidelim, belki yatarak tedavi verirler falan. Ama tabii böyle anlattığıma bakmayın, bunlar çok zorlu geçen süreçler. Ondan sonrasında hastaneye gittik biz. Hastanede babamın parmaktan bir satürasyonuna baktılar. İyi, yatırılmaya gerek bir durumun yok. Evet, ciğerlerde var ama hani herkeste olduğu kadar. Hani çok korkulacak, sıkıntıya düşülecek bir durum değil. Eve git yat. Covid'in zaten 4. 5. günü olmuş. 5 gün daha bu şekilde izle bakalım ne olacak. Gerçekten de 3-4 gün böyle bu şekilde idare etti ve 6. günden sonra o nefes darlığı olayı biraz olsun geçti. Zaten babamın 3. 4. günden sonra ateşi de geçmişti. 6. gün babamda şey başladı. Hastaneye gittik, serum verildi. Serum verildikten sonra babama bir antibiyotik yazıldı. İsmini vermek istemiyorum şu anda burada ve biz ondan olduğunu düşünüyoruz. Bir antibiyotik yazıldı. O antibiyotiği kullanmadan önce babamın kalp ilaçları kullandığı için ben o antibiyotiği birazcık araştırdım. Ve o antibiyotiği kullananlar intihar etmek isteyenler bunu kullansın tarzı yazılar yazmış. İsmini vermek istemiyorum şu anda. Babam o antibiyotiği kullandıktan sonra tam bir hafta boyunca hastanelerde süründük resmen arkadaşlar. Yani adam bayılma geçiriyor, eli ayağı boşalıyor, ne yapacağını bilmiyor. Çok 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 zor günler geçirdik. Size şu an burada anlatmam mümkün gerçekten değil. Hastaneye annemin ve babamın kendini zor attığı günleri biliyorum. Her neyse bu şekilde bir Covid dönemi geçirdik arkadaşlar. Bir hafta sürdü. Bir hafta o el ayak bayılması bir hafta sürdü. O bir haftadan sonra kendi doktorumuza gittik. Kendi doktorumuz bize, tabii o bir hafta boyunca her gün hastaneye gidiyoruz. Babam serum yiyor. Biraz kendine geliyor, eve geliyor. Tekrar el ayak boşalması başlıyor. Hastaneye yatırmak için gerekli bir sebep görmüyorlar. Satürasyonun iyi, işte kalple ilgili de bakıyorlar. Kalbe de yansımamış. Hani hastaneye yatırman için gerekli bir sebep yok. Bu Covid'in bir etkisi. İşte tam olarak bunu söylemek için buraya kadar anlattım. Eğer bilmiyorsanız, çünkü ben bunu çok araştırdım. Covid'in böyle bir belirtisi de varmış arkadaşlar. Bayılma, el ayak boşalması, iç geçmesi, vücudun böyle birden bayılacak gibi olması gibi bir belirtisi ve etkisi de varmış vücuda. Kimisinde öksürük kendini gösteriyor, sürekli geçmiyor. Kimisinde ateş, kimisinde ağrı. Babamda da halsizlik ve zaten halsizlik katmıyorum bile. Vücut resmen adam kendini zor tutuyordu böyle. Bayılacağım diyordu. O bir hafta böyle bayılmalarla vesaire geçti.
Dediğim gibi hala o günleri şu an nasıl anlatıyorum bilmiyorum. Sonrasında biz babamın 30 yıllık kendi aile doktorumuz var. Prof kendisi. Ona gittik. O babama güzel bir ilaç düzenlemesi yaptı. Ve artık babamın Covid'inin zaten 14-15. Günü falandı. Atlatmışsın. Test yapmaya gerek yok. Atlatmışsın zaten dedi. Belli vücudundan dedi. El ayak boşalmaları da düzeldi yavaştan. Babama bir antibiyotik listesi yaptı arkadaşlar ve babam o antibiyotik listesini kullandık, o ilaç listesini kullandıktan sonra şükürler olsun ki gayet kendine geldi. Şu an her insan gibi hafif bir halsizliği var. Fazla yürüyünce de kendini yorduğunda bir hani yorgunluk hissi kendinde oluşuyor. Bu yani çok kişide olanmış açıkçası, öyle söyleyeyim. Covid atlatan çok kişiden duyduğumuz şey biraz yürüdüğümüzde yoruluyoruz falan dedikleri. O yüzden o kısmı çok fazla önemsemiyoruz. Kalp kontrolleri yapıldı. Yine bütün dahiliye kontrolleri yapıldı iç hastalıkları profesöründen. Yine kalp profesöründen de bütün kontrolleri yapıldı. Ve sonunda en son kalp doktorumuz da tamam iyi güzel dedikten sonra bizi açıkçası rahatladık arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şu anda demiş olduğum gibi hala evde dinleniyor. Arada bir işine gidip geliyor. Allah şükür Lina da iyi. Babam da çok şükürler olsun ki iyi. Ve kendimizi böyle bu şekilde şöyle bir 10 gün demeyeyim de 6-7 gündür bir toparlamışız. O yüzden sizlere de artık bir dönüş yapmak istedim. Tekrardan altını çizerek söylüyorum. Beni merak ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Babamın Covid olduğunu, Lina'nın hasta olduğunu duyup da geçmiş olsun dileklerini ileten, arayan, soran, merak eden, mesaj atan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Kiminizin mesajını gördüm, kiminizinkini göremedim, geç döndüm, dönemedim, hala dönemediklerim var. Buradan beni izliyorsanız hepinize kerelerce teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki tanışmışız, iyi ki yollarımız kesişmiş. İnşallah YouTube ailemiz sizin gibi böyle saygıdeğer ve gerçekten cana yakın, içten ve samimi insanlarla büyür diyorum. Ve bu konuyu artık burada kapatıyorum. Size hem bir özrü hem bir teşekkürü borç bildiğim için böyle bir video çektim arkadaşlar.